Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Annemin Hobileri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir iki şiş örgü modelinin çalışmasını yapacağız. Evet güzel hanımlar, hemen modelimize geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle kanalıma ve bana destek verir. Oradaki gördüğünüz zil işaretine basarsanız tümüne bastığınız zaman da benim yapmış olduğum tüm videolardan haberdar olursunuz. İlk sizin haberiniz olur. Evet güzel hanımlar, şöyle ören bayanın güzel sevgili hanımlar, BİM'den aldığım bir ipti. Ee, güzel bir ipini kullanacağım. Şöyle ebrulu batik bir ip sevgili hanımlar. Gerçekten çok hoşuma gitti bu ip benim. Ee, sizlere inşallah e, güzel bir bebek yeleği falan yapmak istiyordum bu iplerle. Bayağı almıştım. Henüz yapamadım, inşallah yapacağım. Ee, gerçekten çok hoş, favori batiğin güzel bir ipi ören bayanın. Hemen sevgili hanımlar yüz gramlık iki yüz otuz metrelik bir ip. Şöyle yüz gramlık iki yüz otuz metrelik bir ip. Hemen numarası da burada, hoşunuza gittiyse sevgili hanımlar. Ören bayanın bir ipi sanırım ipçilerde bulursunuz. Evet güzel hanımlar, şöyle ben ilmeklerimi çizdim. Ee, üç buçuk numaralı bir şiş kullanacağım. Şöyle üç buçuk milimlik bir şiş kullanacağız. Hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim. Şöyle üç sıra bir haroşa örgü yaptım sevgili hanımlar ben. Sizler dilediğiniz örgü modellerinizi, lastiklerinizi kullanabilirsiniz. Kenar patlarınızı ayarlar. Sonra da modelinize geçersiniz hanımlar. Hemen modelimizin birinci sırasına geçiyorum hanımlar. Modelim dört sıradan oluşuyor. Modelimin birinci sırasında tüm ilmeklerimi düz olarak örüyorum hanımlar. Hiçbir işlem yapmayacağız. Sıra sonuna kadar tüm ilmekleri düz olarak örüyoruz. Modelim üç ve üçün katları sevgili hanımlar, söylemeyi unuttum. üç, üç, üç. Yani ne yaparsak yapalım şu şekilde üç, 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 üç. Ne yaparsak yapalım üç ve üçün katlarında e, ilmeklerle modelimizi kuruyoruz. Evet, şöyle tüm ilmeklerimi sıra boyunca düz olarak öreceğim. Evet, çok kolay, gösterişli bir model. İster yelek, ister hırka, ister süveter, ister atkı, ister bere. Dilediğiniz örgü modellerinizde kullanabilirsiniz. Ben size yelek modeli olarak anlatıyorum ama sizler e, istediğiniz örgü modellerinizde kullanabilirsiniz. Her ipe yakışan şahane güzel bir model sevgili hanımlar. Evet, modelimiz üç ve üçün katlarıyla kurulan harika güzel bir model. Modelimin birinci sırasında bakın hızlı ördüm hanımlar, düz örgü olduğu için tüm ilmekleri bu şekilde düz olarak örüyoruz. Evet, şöyle tüm ilmeklerimi düz olarak ördüm. Batik bir ip. Ben de çok merak ediyorum batik ipimle bu güzel model nasıl duracak. Sizlerle birlikte yapıyorum çalışmasını. Evet, kenar ilmeğimi aldım. Modelimin ikinci sırasında tüm ilmeklerim ters hanımlar. Bakın hiçbir işlem yok. Modelimin ikinci sırası tüm ilmekler ters. Bu şekilde sıra başına kadar tüm ilmekleri ters örelim.
Evet güzel hanımlar, batik iple de modellerimiz çok güzel oluyor. Ee, yarın da e, belki batik bir ip modeliyle çalışma yaparım. Ee, yani güzel e, batik iplerim var ama bir türlü karar verip de sıraya koyamadım hangisini yapacağımı. Çünkü o kadar çok istek var ki abla şunu yap, abla bunu yap. Sizlerin isteklerinize yer veriyorum. İnşallah hoşunuza gidiyordur. Evet, tüm sıramı modelimin ikinci sırasında da bakın ters olarak ördüm. Evet, modelimizin ikinci sırasında da hanımlar bakın tüm sıramızı ters olarak ördük. Ön yüzde şöyle bir görüntümüz oluştu. Bakın şöyle bir görüntümüz oluştu. Evet, modelin üçüncü sırasındayım sevgili hanımlar. Modelimizin üçüncü sırasındayız ve buraya dikkat edelim. Şimdi burada modelin üçüncü sırasında kenar ilmeğimi alıyorum. bir, iki, iki tane ters ördüm. Bir kez doluyorum. Bakın bir, iki, üç, üç ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir kez daha doluyorum. Şimdi üç tane düz yapıyorum. bir, iki, üç. Bakın üç tane düzümü yaptım. Bir kez doluyorum. Yine bakın bu üç ilmeği üçünü birlikte topluyorum. Bir kez doluyorum. Yine üç düz. bir, iki, üç. Modelimizin üçüncü sırasında yaptığımız işlem bu sevgili hanımlar. Modelimiz dört sıradan oluşuyor. Üçüncü sırasında yaptığımız işlem bu. Bir kez doluyorum. üç ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir kez doluyorum. Yine üç düz. bir, iki, üç. Bir kez doluyorum. üç ilmeğimi birlikte örüyorum. Evet, üç ilmeği birlikte ördüğümüz ilmeğin önünde bir dolama, hemen bittikten sonra da bakın bir dolama yapıyoruz. Yine üç düz. bir, iki, üç. Bir doluyorum. Yine üç ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir doluyorum. üç düz. bir, iki, üç. Evet, sıra sonuna kadar bu şekilde yapıyoruz hanımlar. Modelimiz hem güzel hem şık hem de gösterişli. üç düz yaptık. Bir kez doluyorum bakın. üç ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir kez doluyorum. Bakın üç ilmeğim kaldı. üç ilmeğimi de düz olarak ördüm. Evet, modelimizin üçüncü sırasında da yaptığımız işlem bu sevgili hanımlar. Modelin dördüncü sırasında ve son sırasındayız. Kenar ilmeğimi alıyorum. Burada hiçbir işlem yok hanımlar. Tüm ilmeklerimi sıra başına kadar düz olarak örüyorum. Tüm ilmeklerim sıra başına kadar düz. Hem kolay hem güzel hem gösterişli. İnşallah beğenmişsinizdir sevgili hanımlar.
Evet, modelimiz biraz ilerleyince kendini gösteriyor. Ben sizlere yelek modeli olarak anlatıyorum. Sizler dilediğiniz örgü modellerinizde kullanabilirsiniz. Evet, tüm ilmeklerim düz bakın. Sıra sonuna kadar bu şekilde düz olarak öreceğiz. Evet, bu şekilde sıra sonuna kadar düz örelim. Evet güzel hanımlar, şöyle arka yüzden tüm ilmeklerimi düz ördüm. Bakın şöyle bir model sizlere ben anlattım. İnşallah anlaşılır olmuştur. Bir modelimiz bu şekilde sevgili hanımlar. Şimdi ikinci bir modeli nasıl başlıyoruz? Hemen ikinci bir modelimizi de sizlere hızlı bir şekilde anlatmak istiyorum. Evet, ikinci bir şekilde hemen modelimizin yapılış şeklini anlatıyorum. Kenar ilmeğimi aldım. Burada modelimizin birinci sırasında sevgili hanımlar tüm ilmeklerimizi ne yapmıştık? Düz örmüştük. Sıra sonuna kadar tüm ilmekleri düz olarak örelim. Bakın bu şekilde sıra sonuna kadar tüm ilmeklerimizi düz örelim. Evet arkadaşlar, modelimizin ikinci modelin birinci sırasında tüm sıramızı düz olarak ördük. Bakın şu şekilde düz olarak ördük. İkinci modelimizin ikinci sırasında ve arka yüzündeyiz. Yine burada da arkadaşlar tüm ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Hiçbir işlem yapmıyoruz. İkinci modelin ikinci sırası tüm ilmekler ters. Bu şekilde tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz. Evet, bu şekilde tüm ilmeklerimizi modelimizin ikinci sırasında ters olarak örelim. İpler renk değişikliği oldukça muhteşem olacak. Evet hanımlar, modelimizin arka yüzünde de tüm sıramızı ters ördük. Şimdi modelin ön yüzündeyiz ve üçüncü sırasındayız. Bakın görüntümüz bu şekilde. Harika. Evet, şimdi modelin üçüncü sırasında yaptığımız işleme dikkat edelim. Kenar ilmeğimi aldım. Burada bir, iki. Kenar ilmeğinden sonra iki tane düz ördüm. Şimdi burada benim bakın üç tane düz ilmeğim. bir, iki, üç. üç düz ilmeğimin üçünü birlikte öncelikle şişimi bir doluyorum. Bakın öncelikle kenar ilmeğim iki düz bir dolama yapıyorum. Sonra bu üç ilmeğimin üçünü birlikte örüyorum. Bir kez daha dolu, dolayıp üç ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç düz yapıyorum. Bakın bu şekilde. Bu üç düzü yaptıktan sonra bir kez doluyorum. Yine burada bir, iki, üç. üç ilmeğimi birlikte örüyorum. Bakın bir kez doluyorum. Yine üç düz. bir, iki, üç. üç düz örgü örüyorum. Bir kez doluyorum. Bakın bir alt sıradaki modelimizi takip ediyoruz. Yine üç tane ilmeği birlikte örüyorum. Tekrar bir kez doluyorum. Bakın hanımlar, burada yine dolamamışım.
Bir kez doluyoruz. Dolamazsak ilmeğimizde eksilme olur. Bakın üçünü bir topladım. Bir kez doluyorum. Yine burada üç ilmek. bir, iki, üç. Bir kez doluyorum. Bakın üç düz ilmeğimi ördüm. Yine bir, iki, üç. Yine bir kez doluyorum. Buradaki üç düz ilmeğim. bir, iki, üç. Evet, bakın bu şekilde. Bir kez doluyorum. Yine buradaki üç ilmeğimi birlikte doladık. üç ilmeğimizi birlikte örüyoruz. Bir kez doladım. bir, iki, üç. Bir kez doladım. Yine buradaki üç ilmeğimin üçünü birlikte örüyorum. Bakın bir kez doluyoruz. Önünde ve sonunda doluyoruz. bir, iki, üç. Evet, bu şekilde bakın sıra boyunca gösterdim size. Yapıyoruz. Modelimizin üçüncü sırasında bu şekilde yaptık. Modelin dördüncü ve son sırasındayız. Son sıramızda ne yapmıştık hanımlar? Bir önceki modelimizde tüm ilmeklerimizi düz örmüştük. Modelin dördüncü ve son sırasında tüm ilmekler düz. Hiçbir işlem yapmıyoruz. Bu şekilde, pardon, şöyle tüm ilmekleri düz olarak örüyoruz. Örüyü bu şekilde yapıyoruz ki ön yüzde bir haroşa sırası çıksın. Yani model adımları belli olsun. Adım adım modelin anlatımını yapıyorum. Yani modelde adım adım kendini göstermesi gerekiyor hanımlar. Evet, tüm sıramı modelin dördüncü sırasında bakın düz olarak örüyorum. Evet, sıra başına kadar tüm sırayı modelimizin dördüncü sırasında düz olarak örelim. Evet, modelimizin dördüncü sırasında bu şekilde tamamlamış oldum arkadaşlar. Şimdi örgümüzün ön yüzünden modelimize bakalım. Evet, iki model üzerinden bakın ben sizlere şöyle modelimi anlattım arkadaşlar. Hem güzel hem kolay. Bakın batik ipleriniz varsa evde değerlendirebileceğiniz harika güzel bir model. Yapım aşaması da oldukça kolay güzel bir model. Şimdi sevgili hanımlar, ben modelimi biraz ilerletip geleyim, bir de o şekliyle görün. Evet arkadaşlar, ben modelimi biraz daha ilerlettim bakın. Muhteşem oldu. Batik ipimle de çok güzel oldu modelim. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Gerçekten çok şık, çok güzel. Ee, şöyle bakın dört sırada harika güzel bir model. Böyle renkler geldikçe bakın renk renk şöyle görünüyordur. Renkler geldikçe bir ayrı güzel oluyor. Evet, sizler de hoşunuza gittiyseniz, beğendiyseniz bu güzel modelimi inşallah benimle birlikte sizler de yapmışsınızdır hanımlar. Hem kolay hem güzel, harika. Ee, kolay model sevenler için harika bir model. Bakın arkadan görünümü de bu şekilde.
Gerçekten oldukça çok güzel. Ben de çok severek ördüm bu güzel modeli. Evet güzel hanımlar, inşallah beğendiniz ve benimle birlikte sizler de yaptınız. Eğer beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse bu güzel modelim, arkadaşlarınızla, dostlarınızla, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın diyorum. Yepyeni örgü videolarında tekrar birlikte olalım. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle de kanalıma ve bana destek verirseniz çok sevinirim. Yepyeni örgü videolarında e, buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Beni buraya kadar da izlediğiniz için sizlere canı gönülden teşekkür ederim sevgili hanımlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.